Ankaragücü'nü Fenerbahçe karşısında bir sıfır öne geçiren Alper Potuk'un gol sevinci tepkilere neden oldu. Eski Fenerbahçeli oyuncunun erken golü sonrası yaptığı sevinç sosyal medyada gündem oldu. Süper Lig'in kırkıncı haftasında Fenerbahçe başkentte Ankaragücü'ne konuk oldu. Maçın henüz başında Fenerbahçe'yi geriye düşüren golü atan eski futbolcusu Alper Potuk'un yaptığı gol sevinci gündeme oturdu. Dakikalar üçü gösterirken Joel Sosa'nın geri pasında araya giren Alper Potuk, hızla ilerleyerek ceza alanına girdi ve yaptığı vuruşla meşin yuvarlağı Harun Tekin'in solundan ağlarla buluşturdu. Küme düşme hattından uzaklaşmak için her puana ihtiyacı olan Ankaragücü'nde bu gol büyük bir sevince neden oldu. Attığı gol sonrasında kameralara koşan Fenerbahçe'nin eski oyuncusu Alper Potuk, sus işareti yaptı ve sevincini yaşadı. otuz yaşındaki Alper Potuk, iki bin on üçte Eskişehirspor'dan transfer olduğu Fenerbahçe'de yedi sezon oynamış ve sezon başında bedelsiz olarak Ankaragücü'nün yolunu tutmuştu. Uzun yıllar sarı lacivertli formayı giyen ve sözleşmesiyle sürekli gündem olan milli futbolcunun hareketi sonrası Twitter'da şu yorumlar yapıldı.
Yedi yıl bu kulübün ekmeğini yedin.
Utanmaz Alper Potuk, haram zıkkım olsun. Aynı sofradan yemek yedik, karnı doyan düşman oldu. Seni de yazdık Alper Potuk. Alper Potuk'tan gol yedik, son on yılda hiç bu kadar utanmamıştım. Milletten giden futbolcu golünü atar, sevinmeden santra için kendi yarı alanına sakin bir şekilde gider, Alper Potuk yıllarca Fenerbahçe'den milyonlar kazanır, golünü atar, sesinizi duyamıyorum, sustunuz, işareti yaparak kameralara koşar. Yıllarca yattığı yerden Fenerbahçe'nin parasını yiyen Alper Potuk Fenerbahçe'ye karşı canını ortaya koyarak oynuyor, attığı gol sonrası, sus işareti yaparak seviniyor.